Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My I Minecraft diyorum. <clears throat> Arkadaşlar pardon, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben oynamak istiyorsanız Brawl Stars kulübüne gelin. Bu abim S G dedi, kavga etti. Başkanım, geleni başkan yardımcısı yapacağım arkadaşlar. Keşke şey olsun. YouTube kanalım Leonsuz. Bir dakika, Leon Stars mıydı, bir bakıp geliyor. Arkadaşlar bura, burası Stars Leon. Pro'nun P'si büyük, ondan sonra R'su küçük. S, Stars'ın S'si büyük. Ee, Leon'un L'si büyük. Hatta hepsi büyük. Bakarsınız işte. Bravo. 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 Ay diyemedim. Bravo. Bro.
Let's settle this beef.
Merhaba. Video çekiyorum dedim arkadaşlar. Bakalım bir şey diyecekler mi? Merhaba, video çekiyorum dedim. Bir şey demedi.
Let's settle this beef.
Şunu ekranda. Merhaba, video çekiyorum. YouTube kanalım var. Merhaba, YouTube kanalım var. Video çekiyorum. YouTube kanalım var, video çekiyorum. Videodayım. Videodayım.
Let's settle this beef. I bring you the gift of darkness.
Ne yazdım? Tamam.
Don't mess with my crew.
Arkadaşlar bu videoya bir yirmi like gelir mi ya? yirmi like gelirse çok mutlu olurum.
Mortis, bringer of doom.
Bir de ne olur abone olun ya. O kadar video çekiyorum.
Betrayal!
I am a creature of the night.
Ah be yazdım artık.
Betrayal! I bring you the gift of darkness.
El Primo.
Slice and dice!
Oha ya. Adamlar benden pro.
I am a creature of the night.
What? Nasıl ya?
I am a creature of the night.
Hangi savaşı seçim diyeceğim? Hangi savaşı seçim? Arkadaşlar arkadan sesler geldiği için kusura bakmayın. Kanka bir dakika. Arkadaşlar ve uzun süredir video çekmediğim için özür dilerim. Yarın babamın iş yerine gideceğim yine. Arkadaşlar yarın orada da yan rankı yapabilir. Yankı yapabilir arkadaşlar. Onların için kusura bakmayın. Bence kesin robot gelecek. Gelecek derim. Bana bana da gelesin. <coughs> Ultimi güzelce kullandım. Tamamdır aldık. Al onu kanka. Saldırma. Seli olabilir. Sen ne tür el arkadaşıma vurarsın lan? Arkadaşlar velet videoları sanmayın. Sizin için çekiyorum bu kadar videoyu. O kadar emek veriyorum. Bir video ay bir abone olmuyorsunuz ya. Hatta robota saldı. İçinden geç. Bul olsa var ya içinden geçerdim. Aldık aldık. Arkadaşlar bendeki şu anda en sevdiğim karakter Sele. Lan robotlar bize gelsin. Nerede? Oradan gel. Gel robot.
Gel lan neyse. Tamam aldık. Süper. Ay gözüm kamaştı. Hatta bu bu kim? Bilmiyorum. Neyse kabul ettim. Girdim hazır. Hadi. Seni bekliyorum. Bir mi? Tamam. Skinim yok. Arkadaşlar yakında video kanalımı kapatsam yakında annemin telefonu benim olacak. Onda video çekeceğim. Şey de olacak ve vaziyettem de olacak. Onu da General Mobile. Kasma kasma gel. Sen oradan. Sen buradan. What? Al al. Al ata. Tamam. Beni duyuyor musun? Duymuyor sanırım. Neyse. Helal. Buz buz. Helal. Gel benimle. Neyse. Kendi kendine katıl, takılırsın. Arkadaşlar bazenler kelimeleri unutuluyor. Yok ya. Kas kas. Ata kas. Ata kas. Ata yaparsın. Ata. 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 Ata hadi yaparsın ha. Güveniyorum sana. Hı, sen sana çok az ya. Ata ya yeneriz ha. Heh, öldüm öldüm. Ne uğraşma. Ama oradan da ona vurdum güzelce. Helal sana da.
Kankam ben bu, bunu oynamak istiyorum ama izin vermiyorsun. Vay be. Çok iyi. Hala videodayım. Video. Video. Çektim. Vay be çok iyi. Hala videodayım, videoya sıkıldım. Arkadaşlar oraya sesim geliyor mu bilmiyorum. Şimdi kabul edin. Pro en pro arkadaşım. Bir şey yazacağım. Ne yazsam? İnşallah kötü bir şey yazmaz. Kadar. Arkadaşlar o yazısını bitirsin ben geliyorum. Neyse arkadaşlar biz videoyu yakın. Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için like atın için teşekkür ederim. Bir daha böyle video gelmesini istiyorsanız videoma like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.